Gereksiz Ekran 8 yaşında.
Uhu, yaşasın! Müthiş bir haber.
Evet. Geçen gün YouTube kanalımıza bir bakayım dedim ve Efekan Kaya isimli izleyicimizin bir yorumuyla karşılaştım. Demiş ki, abi gene yeni yıl videosu çekmeyi unutmuşsunuz. Ve cidden unutmuştuk, yani hiç aklımda yoktu. Hemen Can'a mesaj attım, dedim durum böyle böyle, buluşalım. Ve bugün buluştuk, videoyu çekmeye karar verdik. Şöyle, ben şimdi işe başladım. Hem uzakta hem de 3 vardiyalı bir iş olduğu için kafam biraz gidik bu aralar. Yani unutabiliyorum bazı şeyleri. Saçı sakalı da o yüzden kesmiştim.
Saatler olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Boş vakitlerimde de yani boksa başlamıştım, ona gidiyordum. Hani belki ileride onunla ilgili bir videoda çekebiliriz. Can'a da dedim gel diye. Ama o dedi ki ben okçuluk yapacağım. Ama şimdi okçuluğun saatleri bana uymuyordu. Orada bir şey yapamadık. İşte dedik dart falan mı oynasak? O da olmadı yani. Bakalım bulacağız, ortak bir spor bulacağız seninle ama
Bir şekilde denk getireceğiz elbet bir şey ama bakalım.
<laughs> ne olduğunu şu anda bilemiyorum. Onun dışında bu sene neler yaptık dersek çok bir şey yapmadık yani. Kaç? 9 video mu çekmiştik?
Tam tamına 9 video.
Evet, bu sene 9 video çektik. İşte birazcık böyle bizim Furkan var. Onu videolara dahil etmeye çalıştık hafiften ama yani çok da edemedik. Kendisi biraz böyle ulaşılması zor bir insan. <laughs>
Çünkü telefonları açmıyor, mesajlara cevap vermiyor.
Evet, biraz öyle, buradan Furkan'a sesleniyorum. Telefonları aç. <laughs>
Mesajlara dön.
Aynen. Kendisini çok severiz ama <laughs> bir yere kadar yani falan.
Bir yere kadar.
<laughs> Bu arada arada etrafı yokluyorum çünkü delimeli geçebiliyor buradan.
Evet, pantolonunda yırtık olan deliler geçiyor.
Yani ne olur ne olmaz bir kontrol etmem gerekiyor etrafı. Tabii güneş de gözümüze vurmasa daha iyi olurdu ama
Akşam güneşi bu. Güzele vurur.
öyle mi?
Evet.
Aa falan.
Tabii lan.
<laughs> Öyle işte. Onun dışında başka önemli ne oldu? Önemli bir olay şu.
<laughs> Askere gittim.
Evet, gittin geldin.
Çok önemli bir olaydı. Bu yüzden video çekemedik.
Yok yani onunla tam alakası yok. Yine çok çekemeyecektik yani her türlü.
Hayır, yine çekemedik yani oyun yüzünden.
<laughs>
Tamamen oyun yüzünden. Yoksa çekerdik.
Tabii tabii canım. Yani muhtemelen bu sene de yine çok aktif olamayacağız. Artık yani kanala pek Aktif bir şekilde bakamıyoruz maalesef. Yani hobi niyetine arada böyle kafa dağıtmalık yine bir şeyler yaparız diye düşünüyorum.
Aa.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı Can?
Ben buradan bütün takipçilerimize teşekkür ediyorum. Kendilerinin eğer video önerisi varsa bize yorumlarda bahsetmesini istiyorum.
Ya video önerisi dedin yine abi Beyblade. <laughs> Yine muhtemelen öyle bir öneri gelecek. Ya şöyle belki yine Beyblade ile ilgili bir şeyler olur da hani sizin beklediğiniz gibi hani kısa film tarzı bir şey olmaz. Belki yine kendi aramızda oynarız filan. O tarz videolar olabilir. Bakalım. Hayırlısı. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar.
Allah büyüktür.
<laughs> Allah büyük. Öyle. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Ama kalan biraları içiyorum.
Efendim Arap müşterilerimiz kendini kaybetmeye başladı.
Eleman sıkıntı geçsin öyle devam edelim. Beğenir.
Çiçekçiyi nasıl avladım Allah? Söyleme. Abo çiçekçiyi nasıl avladım?
Ne gibi bir şey olmuyor.
Bir. İki. Zıpla bakalım. Al sana iman çiçekçi. Üç. Al sana iman çiçekçi. Hadi defol git.
Dedim geliyor. Düşecek.
Sigarasını mı düşürdü o?
Evet, sigarasını düşürdü gelecek.
Şimdi geri koşar o değil mi bir de?
Büyük ihtimal.
Neyse koşuyorsa içmesin zaten yani.
Bence içiyorsa koşmasın.
Gereksiz Ekran 9 yaşında.
Yaşasın! Ama 8 yaşındaydı.
Buranın sakin bir yer olması gerekiyor.
Kadraja girmeye çalışıyor bak. Kadraja girme çabaları.
Kadraja girme. Gir abicim. Giriyor mu kadraja acaba?
Ağzına bastı. Ağzına gazı kesti.
Sizin evde mi çekseydik lan?
Yine de çekelim. Gidip çekelim hemen.
Hemen değil. Bunu en başından akıl etmemiz gerekiyordu Can. Yine her zamanki gibi. <laughs> Harbi niye öyle bir şey yapmadık ki biz?
Ne bileyim ben.
Nasıl ne bileyim ya. <laughs> Biraz da senin hatırlatman gerekiyor.
<laughs> Allah Allah.
Kanka gel ev boş.